Efendiler, burada bizlerle birlikte olan çok kıymetli partimizin yöneticileri, parti meclis üyeleri, Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri, İl Gençlik ve Kadın Kolu başkanlarımız ve aynı zamanda yöneticileri, meclis üyesi arkadaşlarımız, her birisi siyasi olarak bir gayret içerisinde, işbirliği içerisinde ama biz iki kavramı birbirinden ayrı tutuyoruz. Siyasi görev ve siyasi parti içerisindeki kurumsal duruş farklı bir kulvar. Kamu görevlisi olmak ve kamuda hizmet için koşmak ayrı bir alan. Aslında hukuken, kanunen birbirinden ayrı olduğu net olan bu iki kulvarı tabiri caizse birbirine karıştırıp hani böyle sapla saman böyle birbirine karıştığı bir ortamda neyin ne olduğunu anlamadan insanların da birbiriyle aslında münakaşa etmesini sağlama sürecinin tam tersine biz bu etik kuralı sonuna kadar uygulayacağız. Yani Cumhuriyet Halk Partisi adına hizmet eden ve o koşu içerisinde olan arkadaşlarımız o siyasi mücadelelerini en saygın ve en güçlü şekilde gerektiğinde muhalefet, gerektiğinde iktidar olma bilinciyle hem merkezi idareyle olan sürecinde hem yerel yönetimlerle olan sürecinde görevlerini yapacaklar. Ama bizler burada bulunan özellikle çok değerli belediye başkanlarımız, kurumumuzun değerli yöneticileri ki meclis üyelerimiz dahi biraz araftadır, iki yönlü görevleri vardır. Bizler hepimiz sizlere hizmet ederken önce kamu görevi yaptığımızı, kamu görevlisi olduğumuzu, söylediğimiz her sözün mutlak kamu lehine olması ve vatandaşımızın çıkarına olması, hele hele partizanlığı tamamen zihninden, eylemlerinden söküp atmış, vatandaşı lehine iş üreten, bir binaya, bir semte, bir ilçeye bakarken hangi partiye oy vermiş diye ayrım yapman, yapmayan ya da bir yerel seçim var diye yerel seçimden önce Cumhurbaşkanlığının ödeneğinden İstanbul'un otuz dokuz ilçesinin Siyasi ortağını bile ayırarak, Milliyetçi Hareket Partisi'ni dahi ayırarak yirmi dört belediye başkanlığının kasasına kırk beşer milyon lira yollayıp bir milyar liranın üzerinde bir parayı siyasi olarak seçim kampanyalarında kullansınlar diye yollayan zihniyetten değiliz, olmayacağız, asla da böyle davranmayacağız. Onu söylemek isterim. Şimdi bunu niye söylüyorum? Tabii dört beş gündür bence çok önemli. İstanbul'un tarihi açısından bugün iki bin yirmi dört yılındayız. İnşallah çok coşkulu bir iki bin yirmi yedi Avrupa oyunlarını İstanbul'da milletçe birlikte yapa-, yapacağız ve yaşayacağız. Ama esas iki bin otuz altı Olimpiyat oyunları yolculuğunda güçlü bir yürüyüşle İstanbul'umuza hediye etmek istediğimiz o güçlü spor organizasyonunu, yani olimpiyatların İstanbul'da yapılmasıyla ilgili atılan adımların başarıya kavuştuğunda aslında bugünlerde ne güçlü bir diplomasi yaptığımızı, ne akılcı bir şekilde he, hiç kimseyi ayırmadan herkesi kucaklayarak milletçe birlikte iş üretme gayreti içerisinde olduğumuzu iki bin otuz altıda olimpiyatlara İstanbul'da ev sahipliği yaptığımızda bugünlere anacağız ve emeği geçen herkese bir kez daha minnet duyacağımıza inanıyorum. Bu vesileyle, bu sebeple dört beş gündür, daha doğrusu dün gece döndük, dört gün Paris'teydik. Olimpiyat oyunlarını izledik. Başarılı sporcularımız vardı. Ne yazık ki arzu ettiğimiz başarıya ulaşamamış sporcularımız da vardı. Ama olimpiyatlara katılmak bile büyük bir gururdur, büyük bir onurdur. Dolayısıyla Türkiye takımı diye andığımız olimpiyat oyunlarına katılan bütün sporcularımızı buradan tebrik ediyorum öncelikle. Çok coşkulu bir süreç yaşandı. Dünyanın her yerinde zulümün, savaşın, birçok yerinde insanların birbirine şiddeti uyguladığı, bir takım terörist eylemlerin bazen devletler tarafından yapıldığı bir sürecin olduğu bir ortamda Paris'te sporu centilmenlik ve barış içerisinde izlemenin de açıkçası moralini yaşadım. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Tabii biz orada hem İstanbul'u tanıtmak, hem İstanbul'u anlatmak, hem bugününü hem yarınlarını anlatmak için bulunurken Burada saat saat, bazen dakika dakika ne yaptığımız üzerinden bir takım e, yalan, dolan, dolu bir takım iftiralarla karşı karşıya kaldık. Hatta bundan biz oradayken bizi de onurlandıran Sayın Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de nasibini aldı. Ona da bizimle beraber yüklenildi. Hatta birazcık ucundan da olsa Sayın Mansur Yavaş'a bile laf edenler oldu. Ama bunun hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Bu lafların geçerliliği de yok. Biz orada da ne yaptığımızı biliyoruz, burada da ne yaptığımızı biliyoruz. Bir örnek vereyim. Bu İsta- Ank- e, Paris'teki bütün buluşmalar, yaptığımız bütün toplantılar, yaptığımız bütün düzen ve nizamla ilgili devletimizin bütün kademelerine, bakanlık, federasyon, aklınıza ne gelirse tek tek, gün gün, madde madde ne yaptığımızı bildiren, davet eden, işbirliği içerisinde olmamız gerektiğini ifade eden bir davranışı temsil ettik. Çünkü sevgili dostlar, kıymetli canlar, güzel insanlar, biz insanımızı nasıl her bireyimizi eşit görüyorsak, nasıl her bireyimizi güçlü ve vatansever bir ülke vatandaşı görüyorsak, devletimizi ve milletimizi de bir ve bütün görüyoruz. Dolayısıyla attığımız kamuya dönük bütün adımlarda birlikte hareket ediyoruz. Hareket etme çabası içerisinde oluyoruz. Buna eşlik eden oluyor, eşlik etmeyen oluyor. Ama bunu ısrarla yapacağız. Niye biliyor musunuz? Bu kirli bakışı, kirli duruşu, kirli dili kullananları bu süreçte ama bu dilini düzeltene kadar, ama milletimiz gerektiğinde onlara dersi verip nasıl birçok yerden yolladığı gibi bulundukları yerlerden yollayana kadar milletimize bu doğruları göstermeyi ve ifade etmeye cesaretle devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmaz. O bakımdan biz işimize bakıyoruz. Hesabını veremeyeceğimiz hiçbir husus yok. Ve hesabını veremeyeceğimiz hiçbir husus olmadığı gibi bazı konular çok yukarıda meselelerdir. Mesela, mesela İstanbul'daki değişim, dönüşüm, efendime söyleyeyim yenileme diye tariflediğimiz depremle olan mücadele çok üst seviyede bir meseledir. İnanın ki milli bir meseledir, milli bir beka sorunudur. Ama bir o kadar da inanın uluslararası da bir meseledir. Afetlere dünya artık öyle bakıyor. Afetlerin sınırı yok diyor.
Ama yangın, ama sel, ama kuraklık, ama deprem, adı her neyse uluslararası bir alanda ele alınması gerektiği şeklinde dile getiriliyor. Dolayısıyla az önce benim bu ifade ettiğim e, perspektife uygun bir eleştiri yaptı Kiptaş Genel Müdürü, haklı olarak dedi ki kamu bankaları bize bir kuruş dahi şu mücadele esnasında destek olmadı. Hatta en üst düzey yetkililerine hem ben hem kendileri gerekli öneriyi, uyarıyı yapmasına rağmen. Bu var ya, partizanlığın dibidir yani. Hani bu bunu yapan insan aynaya bile bakamaz. Yüzü varsa aynaya bile bakamaz. Utanç duyar yani. O bir kısım kurumlarda yöneticilik yapıp yüz yüze geldiğimizde benden kaçışanlarla, kafasını öne eğenlerle karşılaşıyorum bolca. Çünkü ne diyeceğimi biliyorlar. Utanç verici. Hani dedim ya birçok yerde, ya kimin parasını kimden esirgiyorsun? Milletin parasını milletten. Bir de milletin canını kurtarma mücadelesi verme adına hareket eden bir kurumdan. Kaldı ki yani devletin herhangi bir kurumuna, herhangi bir birimine verdiğin koşullarda da bize vereceksin zaten. Daha ucuzunu istemiyoruz. Daha kötüsünü söyleyeyim mi? A belediyesine var, B belediyesine yok. Bu kadar kötülük olmaz. Şimdi hani borç meseleleri konuşuldu, S G K vesaire. Belediyelerin borçları var tabii, ezelinden beri var. AK Partili'nin de var, C H P'linin de var. Birbirinden hiç farkı yok. Ama ayrımcılık yapıldı dönem dönem. Caminin yerini bile borcundan düştüler ilçe belediyelerinin. Ama bizim Cumhuriyet Halk Partili belediye diye fiilen devlete verdiği yerin bile borçtan düşmesi bir türlü gerçekleşmedi. Fiili, yani direkt verdiği yer, cami yeri falan da değil. Şimdi bu ve buna benzer uygulamaları veya kurumun başındaki bir bakanın C H P belediyeciliğine çöp, çamur, çukur diyerek sözüm ona, sözüm ona Cumhurbaşkanına yaranmak peşinde koşan aklın, dilin sona ermesi gerekiyor. Vazgeçin bu işten. Vazgeçin bu işte. Bak millet bu işi sevmiyor. Millet hizmeti seviyor, nezaketi seviyor, centilmenliği seviyor, çalışkanlığı seviyor, ahlaklı ve edepli olmayı seviyor. İftirayı sevmiyor. Bizim ağzımızdan bir tek kelime çıkmadı, çıkmayacak. Çıkmadı, çıkmayacak.
Şimdi yine ben buradayken söylemem lazım. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Ya Sayın Bakan, sizinle biz çalıştık zaten. Sonra ayrıldınız. Başka bir görev verildi size son seçimde. Mecliste görev aldınız. Sonra yerel seçimde aday yapıldınız. Şimdi tekrar bakan oldunuz. Dolayısıyla her süreçte sizinle irtibattayız. Efendim itfaiye, biz onlara işte bine yakın izin verdik. Ee, zaten ne demiş? dört bin iki yüz altmış üçtü, dört bin altı yüz kırk iki oldu. Bizim itfaiye birimindeki çaycıyı da, şoförü de, ne bileyim itfaiye biriminde farklı hizmetlerimiz de var bizim. Onları da sayarak sayı vermiş. Ben arkadaşlarım basını bildirdiler ama buradan direkt kendisine ifade edeyim. İstanbul İtfaiyesi'nin iki bin on dokuzda iki bin iki yüz elli dört itfaiye eri vardı. Şu anda iki bin yedi yüz otuz dokuz. Yani o sizin yedi yüz sekiz yüz tane izin verdiğiniz alımı yapmasaydık biz iki bin bile değildik şu anda. iki bin bile değildik. Kaldı ki bakın bir e, Hatay Maraş depreminde dahi yedi yüz sekiz yüz olsa bine kadar insan yollasak yetmiyor. E siz burada da orada bir afet var da burada yangın vesaire durmuyor. Yani bu bir ortalamayla yürüyor. Burayı da boş bırakamazsınız. Biz dedik ki bir çalışma yaptık. İstanbul'un asla tasarruf yapmayacağı öncelikli meselelerden biri afet anında çok güçlü bir çalışan kapasitesine ihtiyacı var. Onun için sizden iki bin beş yüz itfaiye çalışanı talebinde bulunduk. Ve bunu kalkmış ya biz bu kadar verdik işte yok nüfus bu kadar arttı şu. Hayır, afete hazırlık noktasında ihtiyaç duyduğumuz biz kapasiteden bahsediyoruz. Ve bunu defalarca sizinle konuştuk. Bir kez bile bana ya siz fazla istiyorsunuz böyle bir ihtiyacınız yok demediniz. Ama imzalamadınız. Bugün açıklama yapıyorsunuz. Bunu defalarca konuştuk sizinle. Talep ettik. Bunu imzalamadınız. İSKİ Yönetim Kurulu üyesi atamasını imzalamadınız. Özel kalem atamasını imzalamadınız. Koca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Hangi partizanlığınızı sayayım? Yapmayın. Bu konuda benimle buradan bir diyaloğa girmeyin. Ama benimle her zaman telefonla yüz yüze diyaloğa geçebilirsiniz. Nasıl? Devletin bakanı olarak davet edersiniz, gelir. Hiç o konuda niye gideyim falan filan öyle bir derdim yok benim. Bugün davet edin, yarın gelirim. İstanbul meselesi için, bu millet için koşa koşa her kapıya giderim. Bizde öyle ukalalık, kibir yok.
Bu makamın millete ait olduğunu ben biliyorum çünkü. Siz o makamın kime ait olduğunu biliyorsunuz, ben bilmem. Ama ben makamın millete ait olduğunu biliyorum. Siz kime ait olduğunu biliyorsanız onu bir sorgulayın. Aradaki fark bu. Bakın sevgili dostlarım, kıymetli hemşerilerim, bunları konuşmasak olmaz. Sokak hayvanları yasası hazırlanıyor, belediyeler masada yok. Hazırladık, uygulayın. Kim uygulayacak? Belediye. Ya sokak hayvanları meselesi hazırlanıyor, belediyeler masada yok. Ya dedim acaba biz yokuz da Belediyeler Birliği mi var? Hani şimdi Belediyeler Birliği Başkanıyım ya, o kimliğimle, o sıfatımla baktım, e onların da haberi yok. Başka kanunlar, benzeri kanunlar hazırlanıyor, belediyeler masada yok. Gizli kapılar ardında. Ya olmaz. Dünyanın her yerinde yerel güçlenirken bizde yerel yönetimler kapı dışarı ediliyor. Niye? Muhalefet kazandı, biz kaybettik diye bakıyorlar meseleye. Burada tekrar ifade, ya kimin malını kimden esirgiyorsun sen? Mal sahibi değilsin. Bu, bu süreçte bu memleketin tek mal sahibi var, millet. Millet. Millet ne derse olur kardeşim. Millet ne derse olur. O bakımdan Sayın Kurum, diğer bakanlar, lütfen bir telefon, alo deyin, her konuyu müzakere etmeye hazırız, konuşmaya hazırız. Nerede? Aynı masada, aynı ortamda çözüm bulalım. Bakın Şehircilik Bakanımıza buradan hatırlatalım. Haziran ayının son haftasında toplantı yapıldı. En geç bir ay içerisinde acilen İstanbul'dan başlamak üzere bütün Marmara illeriyle Marmara Denizi'nin başta müsilaj ve kirlenme meselelerini ele alınacağı il il toplantı düzeneği kurulacak diye karar alındı. Şu an itibariyle yaklaşık elli güne geldi, hala bize haber verilmedi. Ben buradan sesleniyorum. Bütün hazırlıklarımız tamam. Sayın Şehircilik Bakanı, A kişisi gitmiş, B kişisi gelmiş olabilir. Ama devlette devamlılık esastır. Kaldı ki siz aynı partinin mensuplarısınız, aynı hükümetin mensuplarısınız. Davet edin, Marmara'nın meselelerini konuşalım. Müsilajı da konuşalım, Kanal İstanbul'u da konuşalım. Başka kirlenme, biyolojik, ileri biyolojik atık e, arıtma tesislerinde konuşalım. Hepsini konuşalım. Bir masada konuşalım. Her türlü bilimsel, teknik fikirleri paylaşalım birbirimizle. Bu millet bizden bunu bekler.
Az önce ifade ettiğim gibi depremle ilgili mücadelede de işbirliğini bekler. O bakımdan gece rahat uyku uyusun diye vatandaşlarımız çok çalışıyoruz. Bu çalışma azmimizi yerine getirirken bütün bu engellemelere rağmen çalışıyoruz ve biliyoruz ki İstanbul'u yenilemek zorundayız. Başka çaremiz yok. Tabii sadece İstanbul mu? Başta Marmara olmak üzere Türkiye'nin depremle sınavı olan bütün şehirlerimizin acilen yenilenmeye ihtiyacı var. Gerçek anlamda kentsel dönüşüm kalıcı çözümdür. Ve gerçekten şehrimizin iyileşmesi, insanlarımızın huzurlu olması, çocuklarımızın, bebeklerimizin, gençlerimizin geleceği için şarttır. Bu çerçevede açıkçası geçmişten bugüne yapılan yanlışlar, işlenen kent suçlarını da biliyoruz. Kentsel dönüşüm başlığı adı altında sahillerin nasıl doldurulduğunu, yeşil alanların nasıl konuta dönüştürüldüğünü, şimdi de ya fazla değil, iki bin on altı, sekiz yıl önce, sekiz yıl önce askeri alanları kamu yararına hizmet alanları şeklinde kullanacağız, yeşil alanlar şeklinde kullanacağız diye söyledikleri yerde neredeyse tamamını konuta açıp yüzde seksen beşini de neredeyse lüks konut yapmayı kendilerine kentsel dönüşüm başlığı adı altında bir fırsat kapısı olarak buldular ve kullandılar. Biz buna da fırsat vermiyoruz. Ve hiçbir zaman biz kentsel dönüşümün doğru ilkelerinden de vazgeçmedik, geçmeyeceğiz. Kentsel dönüşümü hep vatandaşın lehine işleyen bir süreç olarak gördük. Yani birilerinin rant elde ettiği bir süreç olarak görmedik. Görmemeliyiz de. O bakımdan İstanbul yenileniyor kapsamında yapılan çok özel işlerimiz var. Bu noktada ben Kiptaş'ı tebrik ediyorum. Genel müdüründen emekçisine, yüklenicilerinden çalışan mimarına, mühendisine ve tabii ki bu işin mihmandarı İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Genel Sekreterimiz, Genel Sekreter Yardımcımız, daire başkanlarımız bu işin koordinasyonunda en büyük kolaylıkları sağlayarak sürecin önünü açması ve tabii ki siyasi paydaşlar gerektiğinde meclisimiz, bugün de Kartal Belediye Başkanımız nezdinde bütün Kartal Belediyesi ekibi temelini attığımız projeyle beş yüz kırk dokuz konut, yirmi yedi ticari birim, yani beş yüz yetmiş altı bağımsız birimi depreme dayanıklı sizleri huzurlu bir yaşama kavuşturacak Kartal'ın en şık, en güzel projelerinden biri haline getireceğiz. Bu yönde yola çıkıyoruz. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
İşte o ticari beklentilerden uzak, bu bahsettiğim sıkı koordinasyonla başlattığımız bir takım kampanyalar var. Mesela hane içi aylık geliri toplamda iki asgari ücretin altında olan dar gelirli ailelerin riskli yapılarını Kiptaş ile yenilemeleri durumunda binalarının maliyetinin yüzde altmışını İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak biz karşılayacağız. Biz karşılayacağız.
Evren. Şunu tereyağı versene.
Tekrar söylüyorum, hane içi aylık geliri iki asgari ücretten daha az olan riskli yapı sahibi dar gelirli emeklilerin ise yapım maliyetlerinin yüzde altmış beşini biz karşılayacağız. Yine hane içi gelir üç asgari ücretin altındaysa yüzde kırk, aynı durumdaki emeklilere de yüzde kırk beş maliyet desteği vereceğiz. Hızlı bina taramada yüksek risk grubuna ait tespit edilen altı bin dokuz yüz yirmi yapıdaki seksen bin aileye ilave olarak yedi bin lira kira yardımı, emeklilere de dokuz bin lira kira yardımını yine biz vereceğiz. Geçici kiralık konut hizmeti ile dönüşüm sürecinde barış, barınma desteğini vereceğiz. Kendi sosyal konut stoğumuzdan bunun Bayrampaşa'daki ilk örneğini de haftaya hizmete geçiriyoruz. Burada ilçe belediyeleriyle protokol yapıyoruz. Aynen burada o Kartal Belediyesi ile olduğu gibi ki burada Sancaktepe, Maltepe, e, Tuzla ve Beykoz Belediye Başkanlarımız bizimle beraber İstanbul'da partisine bakmadan her ilçeyle, arkadaşlarıma söyledim, özenli başlıkları bazı ilçelerde de altını çizerek verdik. otuz dokuz ilçeyi tek tek gezdim. En az iki saat, üç saat onları dinledim. Taleplerini aldık ve dedim ki gideceksiniz en hızlı şekliyle oradaki dönüşümü işbirliği yapmak adına. Bu hem bize hem oradaki ilçe belediye başkanına, AK Partiliymiş kardeşim, benim hemşerim, benim vatandaşım, benim arkadaşım, biz öyle bakıyoruz. Hiç kimseye ayrımcılık gözüyle bakmıyoruz. Gideceksiniz ve en güçlü şekilde hareket edeceksiniz dedim. Bu konuda hem İ B B yönetimine hem Kiptaş'a tekrar hatırlatıyorum. En ufak bir ayrımcılığı hissettirmeyecek tutum ve davranışlarda her ilçeye eşit hizmeti kovalayan yol arkadaşlarım olacaksınız. Ona göre hareket etmenizi diliyor ve istiyorum.
Çünkü zamanla yarışıyoruz. Zamanla yarışmak ancak seferberlikli olur. Gündelik siyasi hesaplarla depreme dönük hazırlık meselesini ihmal ve istismar eden kimse ve bu meseleyi iş üretme, birlikte işe koşma, birlikte destek olma. Ya kimmiş kamu bankası Kiptaş'a para vermeyecek? Arayıp onu düzelten devletin bir bakanını, yetkilisini siz dahil hepimiz alkışlayalım. Ama buna buna teşne olup verme kardeşim, C H P'liyse verme, C H P'liyse yollama ya da şu partiliyse bu partiliyse sakın verme. Bir tek AK Partililere ver diyeni de ey milletim o koltuktan def edin kardeşim. Partizanlık yapan kimse. Artık onun adı C H P'liyse de yollayın, AK Partiliyse de yollayın. Hiçbirini kabul etmiyoruz. Bu milletin buna ihtiyacı yok. Bu milletin bir olmaya, birlikte olmaya, iri diri olmaya ihtiyacı var. Birbiriyle kucaklaşmaya ihtiyacı var. Biz o yolun yolcusuyuz kardeşim. Onun için insanımızın canını, ülkemizin geleceğini hiçe saymaya kimsenin hakkı yoktur. Bu güzel vatanda, bu güzel şehirde hep birlikte huzurlu, güvenli binalarda yaşamak herkesin hakkıdır. Bu bilinç ve sorumlulukla İstanbul'u yenilemeye devam edeceğiz. E bu heyecanla buradayım. İnanın şimdi bu temel atılıyor ya, ben ne zaman bitiyor diye yani biraz da yüzsüzlük yapıp önümüzdeki aydan itibaren sormaya başlayacağım arkadaşlara. Ne zaman bitiyor, ne zaman bitiyor? Bir an önce gidelim. Oradaki insanlarımızın çayını kahvesini içelim. Ben öyle sordukça onlar da tedirgin oluyor biliyorum ama e, olsun. Öyle karşılıklı birbirimizi tetikleyeceğiz. İnşallah bu kararlılıkla da Kartal Kiptaş Metem Birlik Sitesi'nin temelini attığımız gibi burada insanlarımızın anahtarını dağıtıp onların huzurlu evlerinde bir çay, bir kahve içebilirsek ne mutlu bize. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın Kiptaş'a, emeğe geçen bütün İ B B yöneticilerine, Kartal'a ve yüklenicimize teşekkür ediyoruz. Anahtar dağıtımında buluşmak dileğiyle. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.